Burası Malatya'nın Yazıhan ilçesi. Sinanlı mahallesindeyiz. Mahalle camimizin imamı çok güzel bir uygulamayı hayata geçirmiş. Burada hocamız ve cemaatimizin gayretleriyle hayra vesile olması adına camimizin bahçesinde bir fırın inşa edilmiş. Evet, yanlış duymadınız, fırın. Pandemi sürecinden beri de mahallemizin ekmek ihtiyacını bu fırından belirli bir ölçüde karşılıyormuş. Ne alaka da demeyin. Zira yaşlılarımız var, dışarı çıkamayanlarımız var, çarşıya gitme hususunda zorluk yaşayanlarımız var. Kısaca fırına ulaşmanın zor olduğu muhitte bir caminin bahçesinde sıcak ekmek fırını inşa etme fikrinden dolayı sizlerin adına da Sinanlı Camii hocasına teşekkür ediyorum. Habir de hocamız cemaatiyle beraber camimizin arazisinde ay çekirdeği ve mısır gibi ürünler yetiştirip elde ettiği geliri de yine caminin eksiğini harcayarak cemaatine de rehberlik ediyor. Vallahi bravo. Yazıhan ilçe müftülüğümüzün de bu konuda teşvikleri ve sunduğu imkanlarla birlikte bu hayır yarışının dalga dalga artacağını, çalışmalarımızın ilçemizde daha nice nice meyveler vereceğine dair inancımız da tamdır. Gayret bizden, tevfik ve inayet Yüce Rabbimizdendir.